Niyetli misin?
Niyetli.
E tamam abi dur da yemekleri bölüşelim he. Şurada durayım da yemekleri bölüşelim diyorum.
Yok abi, Allah razı olsun.
Olsun olsun. Şurada beş dakika mola verelim, olmaz mı?
Olur abi, sıkıntı yok ya.
Gel.
Zahmet etme abi.
Olsun olsun. Zamanında açmak iyi de. Su mu isteyen meyve suyu mu?
Sana zahmet su olsun abi ya.
Al o zaman. Şunu vereyim. Gel.
Bardak var mı?
Bardak yok alsın. Şunun da yarısını vereyim. Çorba aldık. Biz çorbayla idare edelim.
Hiç gerek yok abi vallahi.
Olsun oğlum mu? Şu hurma vereceğim, hurma. Hurmayı bak bir tanesini al böyle. Sana ver abi, Allah razı olsun. Şunu da vereyim. Elimi değmedim. Al.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Dörtlüyü yapalım da şurada ben iki dakika.